Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzun konusu hücre bölünmeleri. Konuya giriş yapmadan önce şunu belirteyim. YouTube kanalımızda kullandığımız konu anlatımla ilgili içerikler Limit Yayınları'nın Biyoloji El Kitabı'na aittir. Dolayısıyla konu takibi yapmak istiyorsanız Limit Yayınları'nın Biyoloji El Kitabı'ndan yararlanabilirsiniz. Şimdi konumuza giriş yapalım. Bakın, hücre bölünmeden önce kalıtım materyali dağınık olup bir ip yumağına benzer. Biz buna kromatin iplik ya da kromatin adını veriyoruz. Peki hücre bölüneceği zaman kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Şekli ve büyüklüğü aynı olan kromozomlara homolog kromozom adı verilir. Homolog kromozomlar replikasyonla birlikte, yani D N A eşlenmesiyle birlikte her biri iki kardeş kromatitten oluşur hale gelmiş olur. Bakın, homolog kromozom dediğimiz biri anneden biri babadan gelen, şekli ve büyüklüğü aynı olan kromozom çiftidir. Peki şekli ve büyüklüğü aynı dediğimize göre o zaman homolog kromozomların sentromer konumu da aynıdır. Örneğin bu kromozomun sentromeri burada, diğerinin sentromeri burada olsaydı bunların şekilleri farklı olurdu. Demek ki sentromer konumları da aynı. Yine gen sayıları da aynıdır. Eğer bunun yirmi geni olsaydı, bunun on beş geni olmuş olsaydı bu kromozomların büyüklükleri birbirinden farklı olmuş olurdu. Ancak homolog kromozomların gen çeşitleri aynı olmak zorunda değildir. Hemen örnek vereyim. Bu kromozomda kahverengi göz geni olup diğer kromozomda mavi göz rengi geni bulunabilir. Yani ikisinde de kahverengi göz geni olmak zorunda değildir. Şimdi bu biyo yorumumuzu başa saralım. Homolog kromozomların şekli, büyüklüğü, sentromer konumu ve gen sayıları aynıdır. Ancak gen çeşitleri farklı olabilir arkadaşlar. Bir diğer biyo yoruma gelince, bakın diploid hücre demek her kromozomun aynısından ikişer tane taşıyan hücreler demektir. Haploid hücre demek ise her kromozomdan birer kopya taşıyan hücreler demektir. Dolayısıyla haploid hücrelerde homolog kromozom çiftleri bir arada bulunmaz arkadaşlar. Her kromozomdan kaç tane bulunur? Bir tane bulunmuş olur arkadaşlar.
Hücre döngüsünün sıralamasıyla devam edelim. Bakın hücre döngüsü dediğimiz uzun bir interfaz ve kısa bir mitotik evreden oluşur. İnterfaz dediğimiz bölünme evresi değil, bölünmeye hazırlık evresidir. D N A'nın kendini eşlediği evre. Peki mitotik evre dediğimiz bölünme evresidir. Bakın mitotik evre kendi içerisinde karyokinez ve sitokinez olmak üzere iki basamaktan oluşur. Bu mitoz dediğimiz olay ise karyokinez basamağıdır. Yani burada şu anlama geliyor. Mitotik evre mitoza göre daha kapsamlı bir tabirdir. Çünkü mitotik evre hem karyokinez hem sitokinez kısmını içerir. Mitoz dediğimiz ise karyokinez basamağıdır. Peki karyokinez basamağında profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri bulunur. Yani bu evreler o zaman mitoza dahil olan evrelerdir arkadaşlar. Şimdi şekil üzerinden baktığımız zaman hücre döngüsünün şeklinde G bir, S ve G iki evreleri dediğimiz evreler interfaza ait evrelerdir. Hatta bu evrelerden S evresinde D N A kendini eşler. Bu evrelerde henüz bölünme başlamamış arkadaşlar. Zaten interfaz bölünme evresi değildir. Peki bu evrelerden sonra mitotik evre başlar. Mitotik evrenin karyokinez basamağına mitoz demiştik zaten. Dolayısıyla o basamakta profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri var. Sonrasında da sitokinez meydana gelir. Böylece hücre döngüsü tamamlanmış olur arkadaşlar. Şimdi de mitoz bölünmeyi şekil üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Bakın mitoz bölünme dediğimiz zaten çekirdek bölünmesinin olduğu evreydi. Yani profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerinden oluşur. İnterfaz dediğimiz mitoza dahil bir evre değil zaten. İnterfaz mitozdan önce meydana gelen hazırlık evresidir. Hatta burada genelde karıştırılan bir ifade de var. Mesela öğrenciler mitoz bölünmede D N A eşlenmesinin olduğunu zannediyor. Halbuki D N A eşlenmesi dediğimiz interfaz basamağında meydana gelir. İnterfaz da mitoza dahil bir evre değildir arkadaşlar. Çünkü bir bölünme evresi değil. Dolayısıyla biz şunu diyebiliriz. Mitoz bölünmeden önce D N A kendini eşler. Ama mitoz bölünmenin kapsamında D N A eşlenmesi meydana gelmez arkadaşlar. Peki interfazda D N A kendini eşledi. Sonra mitoz bölünme başladı. Profaz evresinde çekirdek zarı erir, kromozomlar serbest hale gelir. Hatta iğ iplikleri oluşur ve kromozomlara tutunmaya başlar.
Peki bundan sonraki basamakta ise metafaz evresinde kromozomlar ekvatoral düzlemde yan yana dizilir arkadaşlar. Anafaz dediğimiz evrede ise kardeş kromatitler birbirinden ayrılmaya başlar arkadaşlar. Kardeş kromatitler ayrıldıktan sonra bu sefer bunların her birinin etrafında, yani her kutuptakinin etrafında çekirdek zarı oluşur ki bu evrenin adı nedir? Telofaz evresidir. Şimdi zaten çekirdek bölünmesi dediğimiz önce çekirdeğin zarını erittik, kromozomları dizdik, ayırdık, sonra yeniden çekirdek zarı oluşturduk. Böylece bir hücrenin içerisinde iki tane çekirdek olmuş oldu. Mitoz tamamlandı. Bundan sonra sitokinez meydana gelir ve böylece iki tane genetik olarak birbirinin aynısı olan hücre oluşmuş olur arkadaşlar. Şimdi burada e, işinizi kolaylaştırmak için bir şifre vereyim. Bakın metafazın M harfinden aklınıza tutun. Metafazın M'si merkez, yani kromozomlar merkezde dizilir. Anafazın A'sı ayrılma, yani kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Telofazın T'si ters. Neyin tersi? Profazın tersi. Bakın biz profazda çekirdek bölünmesini başlatmıştık. Burada çekirdek bölünmesini sonlandırıyoruz. Yani burada çekirdek zarı erimişti. Burada yeniden oluşur. Burada e, iğ iplikleri oluşmuştu. Burada iğ iplikleri kaybolur. Çünkü artık iğ iplikleriyle işimiz yok arkadaşlar. Şimdi e, burada yine bilmemiz gereken noktalardan biri de kromozom sayısı mevzusu. Bakın kromozomları öğrenciler zannediyor ki her zaman iki kromatitlidir. Bakın kromozomlar bazen tek kromatitli, bazen iki kromatitlidir. Şimdi burada profaz evresinde her bir kromozom iki kromatitli. Yani burada şu an dört tane kromozom bulunmakta. Metafaz evresinde yine dört tane kromozom bulunur. Ancak anafaz evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığı zaman her biri artık bir kromozom olarak değerlendirilir. Dolayısıyla bu evrede demek ki her kromozom tek kromatitli. Öyle sorular da sorulabiliyor. Mesela şunu diyebilirler. Hangi evrelerde her kromozom iki kromatitten oluşur? Profaz ve metafazda iki kromatitten oluşur ama anafazda ve telofazda tek kromatitten oluşur kromozomlar. Dolayısıyla bu anafaz evresinde gördüğünüz gibi iki tane şey dört tane kromozom burada, dört tane kromozom burada, toplamda sekiz tane kromozom bulunmuş oluyor. Yine telofaz evresinde her bir çekirdekte dört kromozom, sonuç olarak aynı hücrenin içinde olduğumuz için sekiz kromozom olmuş oluyor. Peki bölünme tamamlandığı zaman her bir hücreye kaç kromozom düşmüş oluyor? dört kromozom düşmüş oluyor. Yani başlangıçtaki hücrenin kromozom sayısı kadar bir e, kromozoma sahip olan hücreler oluşmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada bir de D N A miktarı mevzusunu bahsedelim. Bakın İnterfaz evresinde D N A kendini eşler. Yani şöyle düşünelim. Mitoz bölünmeden önceki D N A miktarının iki x olduğunu varsayalım. O zaman başta iki x ise interfazda D N A miktarı dört x olur. O zaman profazda yine dört x, metafazda dört x, anafazda dört x ama her kutuba iki x düşer. Telofazda yine toplamda dört x ama her kutuba iki x düşer. Bölünme tamamlanınca, yani sitoplazma bölünmesi olunca her bir hücreye D N A miktarı iki x olacak şekilde düşmüş oluyor. Başlangıçta iki x demiştim. Haliyle sonuçta da yine ne olmuş oldu? iki x olmuş oldu. Olayı toparlayayım. Bakın arkadaşlar, kromozom sayısının arttığı yer kardeş kromatit ayrılmasının olduğu yerdir. Çünkü niye? Kardeş kromatitler ayrılınca kromozom her biri bir kromozom olarak değerlendirilir. Dolayısıyla şöyle bir örnek üzerinden gidersek, insanlarda kırk altı kromozom var. O zaman mitoz bölünmenin profaz ve metafaz evrelerinde yine kırk altı kromozom bulunur. Ama anafaz evresinde kardeş kromatit ayrıldığı için doksan iki kromatide çıkmış olur. Telofazda yine kırk altı, kırk altı, doksan iki bölünme tamamlanınca her bir hücreye kırk altı kromozom düşmüş olur. Yani baştaki hücrenin aynısı olmuş olur. Peki D N A miktarına gelince D N A'nın iki katına çıktığı evre interfaz evresi. O zaman D N A miktarının iki katına çıktığı evre interfaz evresi. Kromozom sayısının iki katına çıktığı evre ise kardeş kromatit ayrılmasının olduğu anafaz evresidir arkadaşlar. Şimdi bitki ve hayvan hücrelerinin bölünmesindeki farklılıklarla devam edelim. Klasiktir ama birçok kitapta sorulan soru tipidir. Aynı zamanda üniversite sınavında sık sık soru sorulan bir kısım. Bakın hayvan hücrelerinde iğ ipliklerini oluşturan sentrozomdur. Ancak bitki hücrelerinde sentrozom bulunmaz. Bitki hücrelerinde iğ iplikleri sitoplazmadaki bazı proteinler tarafından oluşturulur. Yine ikinci bir fark olarak hayvan hücrelerinde sitokinez olduğu zaman boğumlanma meydana gelir. Ama bitki hücrelerinde çeper olduğu için boğumlanma meydana gelmez. Ara lamel dediğimiz bir çeper birikintisiyle sitokinez meydana gelir arkadaşlar. Az önce de belirttiğimiz gibi mitotik evrede D N A işlenmesi gerçekleşmez. D N A işlenmesi mitotik evreden önce, yani interfaz aşamasında gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi mitozda D N A miktarında meydana gelen değişimi bir de grafik üzerinden görelim. Bakın arkadaşlar, başlangıçtaki D N A miktarının iki x olduğunu varsayalım.
Burada iki katına çıkmış dört x'e. Hangi evre? İnterfaz evresi, bölünmeye hazırlık evresi. Peki mitoz sürecinde yani profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri boyunca D N A miktarında değişme olmaz. Ama sitoplazma bölünmesi olduğu zaman D N A miktarı başlangıçtaki haline gelmiş olur arkadaşlar. Peki burada yine çok önemli olan bir uyarı söz konusu. Bakın prokaryotlarda çekirdek olmadığını biliyoruz. Peki çekirdek olmadığına göre bunlarda mitoz ya da mayoz gibi olaylar meydana gelmez. Çünkü mitoz ya da mayozda çekirdek bölünmeleri meydana gelir. Yine aynı zamanda prokaryotlarda döllenme olayı da meydana gelmez. Onlarda yumurta ya da sperm oluşumu söz konusu değildir. Peki diyeceksiniz ki bakteriler ya da prokaryotlar nasıl çoğalır? Bakın bakteriler D N A'larını eşler. Böyle profaz ya da metafaz gibi evreler oluşmadan, iğ iplikleri de oluşmadan hücre aniden ortadan ikiye bölünür. Ve biz bu olaya basit ikiye bölünme adını veriyoruz. Yani prokaryotlarda mitoz, bu çok önemli bir uyarı. Prokaryotlarda mitoz, mayoz, döllenme olayları görülmez. Hücre bölünmesi sırasında yine iğ iplikleri de oluşmaz. Peki ne olur? D N A eşlenerek hücre aniden ortadan ikiye bölünür ve bunun adı da basit ikiye bölünmedir arkadaşlar. Şimdi az önce verdiğimiz bir örneğe benzer bir örnek kromozom sayısıyla alakalı. Bakın iki N eşittir yirmi kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesinin profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerine ait kromozom sayıları kaçtır? Şimdi bir defa biz size dedik ki kardeş kromatit ayrılmasının olduğu yerde kromozom sayısı artar. Çünkü kardeş kromatitler ayrılınca her biri bir kromozom olarak değerlendirilir. O zaman profazda yine yirmi olacak. Metafazda yine yirmi. Ama anafazda kardeş kromatit ayrıldığı için ne olacak? kırk olmuş olacak. Telofaz evresinde yine her bir kutupta yirmi, sonuçta aynı hücrenin içerisinde olduğu için yine kırk olmuş olacak. Ama bölünme tamamlanınca yani sitokinezden sonra her birine yirmi kromozom düşmüş olur. Bu soruyla kromozom sayıları iyice pekişmiş olur arkadaşlar. Şimdi mayoz bölünme ile devam edelim. Mayoz bölünme kromozom sayısını yarıya indiren hücre bölünmesidir. Yani mayoz bölünme diploid hücrelerden haploid hücrelerin oluşumunu sağlayan bir bölünme çeşidi. Bakın iki N kromozomlu bir hücre mitoz geçirirse iki N kromozomlu iki hücre oluşur. Ya da N kromozomlu bir hücre mitoz geçirirse N kromozomlu iki hücre oluşur. Çünkü mitoz bölünme kromozom sayısını değiştirmez arkadaşlar. Ancak mayoz bölünmede iki N kromozom bir hücre mayoz geçirdiği zaman N kromozomlu dört tane hücre oluşur. Mayoz kromozom sayısını yarıya indirdiğine göre haploid hücrelerde mayoz bölünme gerçekleşemez. Ama diploid hücrelerde gerçekleşebilir arkadaşlar.
Şimdi şekil üzerinden mayoz bölünmeyi biraz daha özetleyelim. Bakın iki N kromozomun bir hücre önce mayoz bir geçirip sonra da mayoz iki geçirmiş. Şimdi mayoz iki dediğimiz mitoza benzer bir olay. Dolayısıyla o zaman mitozla mayozun farklarını nerede aramamız daha mantıklı olur? Mayoz birde. Örnek veriyorum. Crossing over olayı mayozda var ama mitozda yok. O zaman crossing over nerede? Mayoz birde. Ya da kromozom sayısını yarıya indiren olay mayoz bir mi mayoz iki mi? Gördüğünüz gibi mayoz bir kromozom sayısını yarıya indirmiş. Yani iki N'den N'e düşürmüş. Ama mayoz ikide kromozom sayısı değişmemiş arkadaşlar. Bu ikisine beraber ne dedik? Mayoz bölünme dedik. Şimdi mayoz bir dediğimiz evreden önce D N A kendini eşler. Mitozda olduğu gibi. Öncesinde D N A kendini eşler. Ancak burada şunu belirteyim. Mayoz ikiden önce bir daha D N A eşlenmesi meydana gelmez arkadaşlar. Peki mayoz bir evresi dediğimiz çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi evrelerinden oluşur. Mayoz bir olayında kromozom sayısı az önce de bahsettiğimiz gibi yarıya iner arkadaşlar. Şimdi şekil üzerinden mayoz biri görelim. Bakın öncesinde interfaz meydana geldi. D N A kendini eşledi. Peki profaz bir evresinde normal mitozun profazı gibi yine çekirdek zarı erir, iğ iplikleri oluşur vesaire. Ama mitozun profazından farklı olarak profaz birde tetrat, sinapsis ve crossing over olayları meydana gelir. Tetrat dediğimiz iki tane kromozomun yan yana gelerek oluşturduğu dörtlü yapılara verdiğimiz isimdir arkadaşlar. Peki bu kromozomların oluşturduğu sarmal yapıya sinapsis diyoruz. Kromozomların parça değiş tokuşuna ne diyoruz? Crossing over diyoruz. Bu olaylar mitoz bölünmede görülmüyordu ama mayozun profaz bir evresinde görülür. Peki metafaz bir evresinde ise homolog kromozomlar üst üste dizilir. Halbuki mitozda kromozomlar yan yana diziliyordu. O zaman homolog kromozomlar üst üste dizildiğine göre haliyle anafaz birde kimlerin ayrılması lazım? Homolog kromozomların ayrılması lazım. Bakın bu önemli bir ayrıntıdır. Mitozun anafazında kardeş kromatitler ayrılmıştı. Mayozun anafaz bir evresinde ise homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Bunlar ayrıldıktan sonra yine bunların etrafında çekirdek zarı oluşur ve böylece telofaz evresi meydana gelir. Bu evreden sonra tabi sitoplazma bölünmesi olur ve iki tane hücre oluşmuş olur. Böylece mayoz bir tamamlanmış olur arkadaşlar. Şimdi kitaplarda bize bazen tetrat sayısı ile ilgili sorular sorarlar. Bakın şunu, şu kuralı kullanalım.
Tetrat sayısı her zaman canlının haploid kromozom sayısına eşittir arkadaşlar. Yani şöyle bir örnek vereyim. İnsanlarda kırk altı kromozom bulunur. Peki insanların haploid kromozom sayısı kaç? yirmi üç. O zaman insanlarda mayoz bölünme sırasında kaç tetrat sayılır? yirmi üç tane tetrat sayılır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer uyarıya. Önemli bir uyarı. Şimdi profaz bir evresinde crossing over olduğunu söylemiştik. Ama crossing over'ın her bir cümlesi soru olarak karşımıza çıkabilir. Bakın, homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasındaki gen değiş tokuşudur crossing over. Peki gen değiş tokuşu dediğime göre bir defa genin yapısı değişmez burada. Çünkü gen yer değiştiriyor. Ama kromozomun yapısı değişir mi? Değişir. Örnek veriyorum. Bu kromozomdaki A geni diğerindeki işte, e, B geni ile yer değiştirdi. Örnek verelim. Ama A ile B genine bir şey olmadı. Yalnız bu kromozomun üzerindeki yapı ne olmuş oldu? Değişmiş oldu arkadaşlar. Demek ki crossing over genlerin yer değiştirmesi olduğu için genin yapısını değiştirmez ama kromozomun yapısını değiştirir arkadaşlar. Bu da sorularda çok sık bir şekilde karşımıza çıkar arkadaşlar. Şimdi mayoz iki ile devam edelim. Az önce mayoz ikiden önce D N A'nın eşlenmediğini, tekrar eşlenmediğini zaten bahsetmiştik. Mayoz birden önce D N A kendini eşler ve mayoz iki mitoza benzer demiştik. Peki profaz iki evresinde yine çekirdek zarı eriyecek, iğ iplikleri oluşacak. Aynen mitozun profazı gibi. Peki metafaz iki evresinde kromozomlar yan yana dizilir. Aynen mitozda olduğu gibi. O zaman anafaz ikide kimler ayrılacak? Kardeş kromatitler ayrılmış olacak. Yani mitozun e, anafaz evresine benzer bir şekilde oldu. Yine telofaz iki evresinde çekirdek zarı oluşur ve böylece her hücrenin içerisinde iki çekirdekli hücreler oluşmuş oldu. Sitoplazma bölünmesiyle beraber dört tane hücre oluşmuş oldu arkadaşlar. Şimdi kromozom sayılarını değerlendirecek olursak bakın burada şu an iki tane kromozom var her birinde. Sonuçta her kromozom burada iki kromatitli. Yine burada da iki kromozom var. Ancak burada gördüğünüz gibi dört tane kromozom var. Ancak her kromozom kaç kromatitli? Tek kromatitli. Zaten size demiştik, kardeş kromatit ayrılınca kromozom sayısı iki katına çıkar. O zaman metafaz ikide iki kromozom varken anafaz ikide dört kromozom bulunur arkadaşlar.
Şimdi mayoz bölünmedeki D N A miktarı ile ilgili grafiğe gelelim. Bakın yine başlangıçtaki D N A miktarının iki x olduğunu varsayalım. İnterfaz evresinde D N A miktarı iki katına çıkar. Çünkü D N A kendini eşler. dört x'e kadar çıktı. Peki mayoz bir boyunca, yani karyokinez bir boyunca daha doğrusu D N A miktarı aynı. Ama sitokinez bir olunca D N A miktarı tekrar yarıya düşmüş oldu. Peki mayoz ikide, karyokinez ikide yine profaz iki, metafaz iki, anafaz iki ve telofaz iki evreleri boyunca D N A miktarı aynı. Ama sitokinez iki meydana geldiği zaman D N A miktarı iki x'in de yarısına düşmüş oldu. Başlangıçta D N A miktarımız iki x'ti. Sonuçta kaç olmuş oldu? X olmuş oldu. Halbuki mitozda başlangıçtaki D N A'nın aynısı bir e, D N A miktarı oluşmuş oluyordu. Orada dikkat edeceğimiz nokta şu. Bakın mitozdaki grafiğimiz şöyleydi. Bir defa eşlenme, bir defa bölünmeydi. Ama mayozda öncesinde bir eşlenme, iki defa bölünme olmuş oluyor. Çünkü hem mayoz bir var hem de mayoz iki var arkadaşlar. Şimdi burada e, sorularda çok karşımıza çıkan bazı uyarılar var. Onları da bahsedelim. Bakın her mayoz bölünmede crossing over olmak zorunda değildir. Bazı ma- e, mayozlarda crossing over olmayabilir. Peki crossing over olmazsa kalıtsal çeşitlilik olmaz mı? Yine olur. Çünkü mayozda kalıtsal çeşitlilik sağlayan iki tane olay var. Biri crossing over, diğeri ise homolog kromozomların rastgele ayrılmasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla crossing over olsa da olmasa da kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Peki mayoz bölünme kromozom sayısını yarıya indirir. Ancak e, mayoz bölünme kromozom sayısının nesiller boyunca sabit kalmasını sağlar. Hemen bir örnek verecek olursak. Bakın mayoz olmamış olsaydı biz kırk altı kromozomu annemizden, kırk altı kromozomu babamızdan alırdık. Böylece doksan iki kromozomlu olurduk. Yani kromozom sayısı giderek artardı. Halbuki mayoz sayesinde kromozom sayısı yarıya iner. Böylece yirmi üç kromozomu anneden, yirmi üç babadan alırız. Böylece yine biz kırk altı kromozomlu olmuş oluruz. Yani nesiller boyunca kromozom sayısının sabit kalmasını sağlamış olur arkadaşlar. Şimdi bu tabloda mitoz ve mayoz bölünmenin karşılaştırmasını yapacağız. Aslında bu tabloyla olaylar çok net bir şekilde anlaşılabilir. Yani konunun bir nevi özetini yapmış olacağız. Bakın mitoz bölünmede kromozomların yapısı ya da sayısı, yani niteliği ya da niceliği değişmez. Ama mayoz bölünmede hem kromozomların yapısı değişiyor hem de sayısı. Crossing over sayesinde yapısı değişiyor. Mayoz birde aynı zamanda kromozomların sayısı da yarıya inmiş oluyordu. Peki mitoz bölünmenin sonucunda iki hücre oluşuyordu. Ama mayoz bölünmenin sonucunda dört hücre oluşur.
Mitoz bölünme kalıtsal çeşitlilik sağlamaz ama mayoz bölünme kalıtsal çeşitlilik sağlar. Mitoz bölünme hem diploid hem de haploid kromozomlu hücrelerde görülebilir. Ama mayoz sadece diploid hücrelerde görülebilir. Yine mitoz bölünme somatik hücre dediğimiz vücut hücrelerinde görülebilir. Ama mayoz bölünme somatik hücrelerimizde görülmez. Örneğin karaciğer hücrelerinde mayoz bölünme olamaz arkadaşlar. Yine mitoz bölünmede tetrat, sinapsis ve crossing over olayları görülmez. Ama mayozda bu olayların üçü de görülür. Ayrıca mitoz bölünmede homolog kromozom ayrılması olmaz. Ama mayozda homolog kromozom ayrılması görülür. Kardeş kromatit ayrılması ikisinde ortaktı. Hem mitoz hem mayozda. Mayoz ikide kardeş kromatit ayrılması oluyordu. Ama homolog kromozom ayrılması mayoz birde olduğu için mitozdan bir farktır arkadaşlar. Gelelim diğer farka. Mitoz bölünme tek hücrelilerde üremeyi sağlar. Çok hücrelilerde büyüme, gelişme, yaraların onarılmasını sağlar ayrıca. Genelde öğrencilerin yanlış bildiği bir ifade. Çok hücrelilerde mitoz üremeyi de sağlayabilir. Örneğin bitkiler çok hücreli canlılardır. Bitkilerde vejetatif üremenin yöntemlerinden biri olan çelikle üreme bir eşeysiz üremedir. Temeli mitoza dayanır. Dolayısıyla bazı çok hücrelilerde demek ki mitoz üremeyi sağlayabiliyormuş. Cümleyi başa sarıyorum. Tek hücrelilerde mitoz üremeyi sağlayabilir. Çok hücrelerde büyüme, gelişme, onarım ayrıca üremeyi de sağlayabilir. Mayoz bölünme üreme ana hücrelerinden üreme hücrelerinin oluşumunu sağlayan bir olaydır arkadaşlar. Mitoz kromozom sayısını yarıya indirmediği için art arda mitoz gerçekleşebilir. Ama art arda mayoz gerçekleşemez. Çünkü iki N kromozom bir hücre mayoz geçirdiği zaman kromozom sayısı yarıya iner. Dolayısıyla bu durumda artık N olduğu için mayoz geçiremez arkadaşlar. Evet, şimdi bu konunun son olarak bir e, soru çözümünü yapacağım arkadaşlar. Bu soru birçok yayında karşımıza çıkan bir soru tipi. Bununla konuyu biraz daha iyi kavramış olursunuz. Bu soruyu çözüp konumuzu sona erdireceğiz. iki N eşittir dört kromozom bir hücre ait bölünme evrelerinin bazıları yukarıdaki şekilde verilmiştir. Bu evrelerden hangileri kesinlikle mayoz bölünmeye aittir? Bakın arkadaşlar, şimdi burada kromozomlar yan yana dizilmiş, burada da. Dolayısıyla bu iki evre mitoz ya da mayoz ikiye ait evreler olabilir. Burada zaten karıştırılan nokta bu. Bunlar arasındaki fark. Bunu birazdan bahsedeceğim. Ama önce şunu söyleyeyim. Şimdi bu üçüncü evrede gördüğünüz gibi kromozomlar, homolog kromozomlar üst üste dizilmiş. Dolayısıyla bu evrenin mayoza ait olduğu kesin. Bu kesinlikle mayoz bire ait bir evre. Çünkü homolog kromozomlar üst üste dizilmiş. Şimdi gelelim bu iki evre arasındaki farka.
Eğer soru bize kromozom sayısını belirtmemiş olsaydı ben bu evrenin mitoz mu mayoz mu olduğunu anlayamazdım. Ancak soru bana dört kromozomlu bir hücre demiş. Halbuki buraya baktığınız zaman burada kaç kromozom var? iki kromozom var. Demek ki kromozom sayısı yarıya inmiş. O zaman bu evre mayoz ikiye ait bir evredir. Zaten aslında bu şeklin devamıdır. Bunlar önce üst üste dizilir, sonra birbirinden ayrılır ve mayoz ikide yan yana dizilirler. Halbuki mitoz bölünmede dört kromozom olduğuna göre dördü de yan yana dizilmiş olmalıdır. Yani bu iki şekil arasındaki farkı kromozom sayısına bakarak anlayabiliriz. Mitozda ana hücrenin kromozom sayısıyla aynı olur ama mayozda yarısı kadar olur. Dolayısıyla soruda hangileri kesinlikle mayoz bölünmeye aittir dediğine göre cevabımız iki ve üç, yani Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.